Herkese merhaba. Bakın şöyle elimde bir takım artan ipler var benim. Sizin de vardır mutlaka, böyle örgü örenlerin sağında, solunda, yanında, yöresinde çok ip vardır. Ben şunları şöyle tek başına tek başına bir şey olmayacaklar. Bir patik örerek, çorap örerek, çok kolay bir çorap örerek değerlendireyim istedim. Şimdi hemen sizle beraber bir başlayalım. Şöyle ben bu renkten başlamak istiyorum. Altıgen bir motif yapacağız. Herkes yaptı. Biz de yapalım. Daha önce ben bunlardan çok ördüm. Şimdi sizlerle birlikte örüp sizlerle paylaşayım istiyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ve ilk zincirime batarak bir halka yaptım kaydırarak. Şöyle kaydırarak bir halka yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bunu bir trabzan sayıyorum. Doladım. Halkanın içine battım ve 2 de çektim. 2 zincir çekiyorum arada. Doladım. Halkanın içine battım. Şöyle halkanın içine battım. Bir trabzan, bir trabzan daha. İkişerli gruplar halinde yapacağım bu ortayı. 2 zincir çekiyorum. Ve bu arada abonelerim artıyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir trabzan, bir trabzan daha. Bakın 1, 2, 3 tane oldu. İkişerli grup. 2 zincir çektim. Tekrar ortaya. 1, 2, 3, 4 oldu. Bu arada boşluklarımda 1, 2, 3 boşluk oldu. O boşluklar 6 tane olacaklar. Çünkü bu altıgen bir motif olacak. 2 zincir, ikili trabzan, bir trabzan daha. Bu arada şu ipi arkadan gezdiriyorum. 2 zincir, şöyle 2 trabzan daha. Şu boşlukları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burayla beraber 6. Hemen 2 zincir çekiyorum. Şuradaki zincire, başlarkenki çektiğimiz zincire batıp kaydırıyorum. Bir de zincir çekiyorum.
Ve burada ipliğimi kestim. Şöyle küçük bir motifim oldu. Ufak bir motifim oldu. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Ben diğer rengimi bu hardalla çalışacağım. Şöyle baştan bir zincir çekeyim. Bu diğer renklere geçerken böyle yapmayacağız ama şimdi böyle yaptık. Doladık, doladık. Buradaki boşluğun içine batıp bir trabzan yapıyorum. Bakın tekrar doladım. Bu boşluğun içine battım. Bir trabzan yaptım. Burası benim köşemin yarısı olacak. Köşemin yarısı. Şimdi doladım. Buradaki iki trabzanın tepesine birer tane trabzan yapıyorum. Şu bir, bir kere daha, bu iki. Şimdi boşluğa geldim bakın. Boşluğa geldim. İpimi altından gezdiriyorum. 1, 2. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan oldu. Her kenarda 6'şar trabzan olacak. 2, 3 zincir çekiyorum. Aynı boşluğa yine aynı boşluğa 2 trabzan yapıyorum. 1, 2. Tekrar doladım. Şimdi buradaki trabzanların üzerine birer tane trabzan yapacağım. Her trabzanın tepesine birer trabzan yapıyorum. Ve boşluğa geldim. 2 trabzan yaptım. Bakın ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her kenarda 6'şar tane trabzanım oluyor. 2 trabzan, 6 trabzan oldu. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Boşluğa 2 trabzan, köşe boşluğuna 2 trabzan ve trabzanların tepesine birer tane trabzan ve köşe boşluğuna 2 trabzan, köşe boşluğuna 3 tane zincir doladım. Tekrar aynı boşluğa 2 trabzan, trabzanların tepesine birer tane trabzan.
Tekrar köşe boşluğuna 2 trabzan. Burada motifimin altıgen olduğu bu sırada belli olacak. Aynı boşluğa 2 trabzan daha, 3 zincirden sonra trabzanların tepesine birer tane. Bakın şöyle motifim belli olmaya başladı. 1, 2, 3 zincir. Aynı boşluğa 2 trabzan daha. Buradakilerin üstüne birer tane ve buradaki boşlukta şuranın yarısını yapmıştık. Şimdi oraya da 1, 2 trabzan yaptık ve bir zincir çektik. Şimdi ne yapacağımızı göstereceğim. Başka bir renge geçiyorum. Bu hardal ipim, sıram bitti. Başka bir renge geçiyorum. Bakın şu karşıdaki trabzana batıyorum. Bu griyi şöyle çektim. Ve bakın bu ipi de şöyle dolayarak, yani onu da orada sıkıştırmak istediğim için şöyle bir çektim. Sarı ipimi arkadan çekerek sıkıştırıyorum. Sarıyı orada bırakacağım. Bu hardalı burada bırakacağım. Yani bunu kesmeyeceğim. Çünkü yukarıki sıralarda bana o ip lazım olacak. Bir, bu bir zinciri çekmeden önce bakın şu hardalı şöyle bir alayım. Arasında bir sıkıştırayım onu şöyle. Yukarıya çıkacak çünkü o. 2, 3 zincir. Doladım. O benim birinci trabzanım oldu. Bu ipi altından gezdireceğim. Ve şuradaki başlangıç olan hardalı da altından gezdireyim. Bu ipleri altından gezdirerek gizleyeyim. İpimi tığımı doladım. Bu benim ikinci trabzanım. Zincir birinci trabzandı. Bu ikinci trabzanım. Doladım. Şöyle ilk trabzanın üstüne battım. Ve bütün trabzanların üzerine ben bunu bir delik dolgu yapmıyorum. Bu altıgen motif çoraplar genelde delik dolgu olarak örüldü. Ben delik dolgu değil, bütün yapıyorum. Bütün trabzanların tepesine batıyorum.
Tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada 10 tane olacak. Buraya da boşluğa da yaptığım 2 trabzanla 10 tane trabzanım olacak. Şimdi de artık kenarlarım 10'ar trabzan olmuş olacak. 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar şunları artık buradaki bu iplerin gezmeleri bitti. Onları koparalım. Boşluğa 2 trabzan, 1, 2 trabzan, sonra tekrar trabzanlar yaparak devam edeceğim. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi renk yapabilirsiniz. Elinizde neyiniz varsa. Her sıra bir öncekinden 4 sayı fazla olacak. 2 bu tarafa, 2 bu tarafa koy yapıyoruz ya, her sıra bir öncekinden 4 sayı fazla olacak. 6 ise 10 olacak. 10 ise 14 olacak. O şekilde gidecek. Ben çorabımın yeterli sayıya gelene kadar çorabımı öreyim. Sonra da geleyim birlikte dikelim. Bakın ben çorabımın yeterli büyüklüğe gelene kadar ördüm. Renklerimi böyle kullandım. Renklerimi böyle kullandım. Siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz tek renk yapın. İsterseniz bir sürü renk yapın. Nasıl yaparsanız. Şimdi sıra sonuna geldim zaten. Oradan önce burun yapışını göstereceğim. Çorabımın burnunu göstereceğim önce. Bitimini bu renkle yaptım ben. Şöyle. Evet. Çorabımızın bitimini şu, bakın bir zincir çektim, doladım, karşı tarafa batıyorum. Şu şekilde çektim. Şimdi çorabımızın burayı burun kabul edeceğiz. Şöyle. Burası burun. Şimdi burun kısmını toplayalım. Burun kısmını nasıl topluyoruz?
1, 2, 3 zincir çektim. Burası benim birinci trabzanım. Şimdi bakın. Şuraya trabzan tepesine bir batıyorum. Şöyle bir çektim. 2 tane ilmeğim var. Tekrar doladım yanındakine. Şu şekilde çektim. Birini çektim. Şimdi 3 ilmeğim oldu tığda. Hepsini çektim. Doladım. Yanındaki trabzana battım. İkisini çektim. Burayı çekmedim, kaldı. Bir daha doladım. Yanındaki trabzana battım. İkisini çektim. Tığımda yine 3 ilmek kaldı. Şöyle çektim. Yani ben 2 ilmeği 1'e düşürüyorum. Burada azaltıyorum. Burası benim patiğimin, çorabımın burnu. Şöyle 1, 2 ve ikisini birlikte çekiyorum. Tekrar yapalım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. İkisini bir çektim. Bir daha doladım. Sıradaki trabzanın tepesine battım. İkisini bir çektim. Ve ikisini birden aldım. Bakın ilmeklerim azaldı. Buradaki azaltmayı, burundaki azaltmayı böyle yapıyorum. Sıramın sonuna kadar bu şekilde ben onları azaltıp geleyim. Evet, çorabımızın burnunda şöyle bir daralma oldu bakın. Şöyle bir toplanma oldu. Şimdi ikinci sırasını yapalım. Geriye döndüm. Geriye döndüm. 3 zincirimi çektim. Bakın ikisini çekiyorum. 2 ilmeğim kalıyor. Tekrar doladım. İkisini çektim. 3 ilmeğim oldu. Tekrar doladım. Şöyle sadece tığımda ilmek topluyorum. Bu şekilde doluyorum. Bakın şöyle doladım. Yandaki trabzana battım. İkisini çekiyorum. Diğerleri kalıyor. İkisini çekiyorum. Diğerleri kalıyor. Çorabımızın burnunu yapıyoruz. Ve çok da güzel oluyor. Bu şekilde topluyorum. Şimdi yılbaşı da geliyor. Yılbaşı hediyesi yapabilirsiniz. Bunu başka bir zaman ördüğünüz zaman bayram hediyesi yapabilirsiniz. Öğrencilere yapabilirsiniz. Yaşlılara yapabilirsiniz. Kışın zaten evler çok sıcak olmayabiliyor. İşte hediye yapabilirsiniz.
Kendiniz giyersiniz. Çok güzel bir çorap. Hediye olarak da çok şık. Şöyle yaptık. Bakın ilmeklerimiz toplandı. Tığımızda ilmeklerimiz toplandı. Şimdi bu ilmeklerin içinden şöyle ip geçirelim. Ben şöyle bir tutuyorum. Bu tarafı, yani şurası bir sabit kalsın bana bağlamak için. Şimdi şöyle tığımla buranın içinden geçiriyorum. Ve burayı bağlayacağım. En kolay burun toplama şekli bu. Çorabın en kolay burnunu toplama şekli bu. Dikmeden. Bakın çorabımızın burnu ne kadar güzel oldu. Şimdi ipimizi iğneye geçirelim ve çorabımızı şöyle dikelim. Ben iğneme ipliğimi geçirdim. Şöyle iğneme ipliğimi geçirdim. Bakın şöyle buradaki sıranın böyle bir zincir görünümü var ya. Onun içinden karşı tarafında içinden şöyle alıyorum. Bu şekilde dikişimi yapacağım. Bakın bu tarafın içinden karşı tarafında içinden alıyorum. Şöyle örgümün yüzünden dikişimi yapıyorum. Örgümün yüzünden dikiyorum. Görüntü böyle olacak. Dikişimi yapıyorum. Buradaki buğday tanesinin de içinden, karşı taraftaki buğday tanesinin de içinden alıyorum. Karşılıklı örgümü şu şekilde dikiyorum. Ben şimdi bunu uzatmayayım. Şuraya kadar dikeceğim bakın. Şuraya kadar. Şurada küçük bir yırtmaç bırakacağım. Bakın şöyle diktim çorabımın koncunda da şu kadar bir yırtmaç bırakacağım. Buradan 6 trabzan, 6 trabzan da buradan kalana kadar diktim. İpimi içinde sabitleyeyim şöyle. Tersinden de.
İşte bu kadar. Çorabımız gayet güzel oldu. Şöyle arkasında da şöyle bir yırtmacı var. Nasıl? Güzel oldu değil mi? Arkada yırtmacı. Burnu gayet güzel. Bakın burnu çok güzel oldu. Çorabımız böyle şık bir kışlık çorap oldu. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hediye yapabilirsiniz. Kendiniz giyebilirsiniz. Ben bunun diğer tekini de hazırlayayım. Artık kim giyerse şansına. Renkleri de güzel oldu. Artan iplerinizi, küçük iplerinizi her türlü kullanabilirsiniz. Bugünkü videom da bu kadar. Abone olduğunuz için teşekkür ederim.